Selamlar, merhabalar. Bugün günlerden 28 Nisan Cuma. Hoş geldiniz. İyi bir gündü. Yani genel denememiz var. Fen denememiz var. AYT tarihimiz var. Geometrimiz var ve TYT matematik var. İyi geçtiğini düşünüyorum bugün. Hemen göstermeye başlayalım. Şimdi 3D'nin ikinci paket denemesini çözdüm. Yani paket denemesinden ikinciyi çözdüm daha doğrusu. 93-25 geldi. 155 dakikada çözdüm bu arada. Netlerim bu şekilde. Ya düşündüğümden kötü geldi. Yani ben bu kadar kötü şahsen beklemiyordum. Gerçekten. Şimdi göstereceğim zaten. Direkt göstereyim hatta. Türkçe 36 doğru. 4 yanlış. İlk yanlışım şöyle. Şurada bir yanlışım var. Dil bilgisinden bir tane yanlışım var zaten. O da bu. Sonra şu var. Burada yanlışımız var. Yani bilmiyorum, Türkçe'de yanlışlarımı değişiyor yani. Çok saçma hatalar yapabiliyorum. Ya bu soru ama. Burada diyor ki Peyami Safa'nın usta bir tahlilci olmasının yanı sıra işte mekan unsurlarını da okura çok güzel yansıtıyor falan diyor. Bu durum aynı zamanda okurun kendini kahramanın yerine koymasını kolaylaştırıyor. E tamam, usta bir tahlilci olması buna yaramıyor mu? Yani eserin değil, yapılmamıştır soruyor. Bir dakika, evet tam yazarın ruh hal çözümlemelerinde usta olmasına gönderme yapılmış. Çünkü usta bir tahlilci demiş. 3 de dahil olması gerekiyor bence. Yani cevabın bana kalırsa sadece 2 olması gerek. 2'ye yapılmamış. 3'e de yapılmış çünkü usta bir tahlilci diyerek. Bence. <clears throat> Bilemiyorum artık. 3D ile garip anlar. Lan geçemiyorum, şuna takılıyor ya. Evet, bir de şurada hatamız var bir tane. Ya çok basit bir soruyu yanlış yapmışım gerçekten. O çok basit. Sosyal fen diyorum ya. Ya sosyalde tarihte 2 tane yanlış yaptım, çok kötü. Ya sosyal kötü geldi, 15 geldi zaten. Normalde 17-18 geliyor. Burada veraset sisteminden hanedan demiş. İşte orada bahsetmiş de yani çok hiç inandırıcı gelmiyor. Bu da medeni hukuk da olur o zaman. Kadına hak vermiş konuşma işte. Hakları var yani kadınların. Sözü geçiyor. Ben de derim ki tamam, kadın hak vermiş. Medeni hukukta da kadına hak veriyoruz. O zaman temelini atmıştır. Ben de bunu derim yani. Bu yani yukarıda bahsetmediği için kabul etmiyoruz. Ama ben işte kendi yorum ekledim. Dedim ki asker asla nasıl yenebilirsin? Strateji yaparak yenersin ama başka nasıl yeneceksin? O zaman strateji vardır dedim ama yokmuş. Bu da yanlış. <clears throat> Sosyalde, yani coğrafyada şu yanlışı boş verin geçin. Ben de çok bilmiyordum o soruyu. İki şık arasında kaldım. Yanlış işaretledim. Klasik. Bir tane felsefe yanlışımız olmazsa olmaz zaten. Geçtik. Matematik kötü ya vallahi. 30-75 matematik mi olur ya? <laughs> Gittim bunu yapamadım. Baktım bulamıyorum hangi sayıları seçeceğimi. Dedim boş ver. Direkt geç dedim. Çünkü gerçekten aklıma gelmiyordu artık hangi sayıları seçeceğim. Bulamadım çünkü sayıları. Zaman kaybediyordum. Bakmadım da sonra zaten. <laughs> Sonra şu soru yanlış. Ya soru aslında doğru yaptım. Her şey doğru. 3 tane şey unuttum. Her 3 farklı durum var. Her birinde boş küme de olabilir. Yani işte burada AK harfleri var. Yanına bunlardan birini almam ve sadece AK olur. Bu sadece AR olur. Bu da sadece AE olur. 3 durum daha gelir ve cevap 48 olur. Çok saçma bir hata oldu bu. Oysa ki var ya, dikkatimi çok toplamış olmama rağmen çok iğrenç hatalarım var. Hepsi dikkat hatası neredeyse, göreceksiniz. <laughs> Burada 33'ten 28 çıkarıp 6 buldum. 6 bulduğum için de cevap 8 buldum. Ama 5 bulmam gerekiyordu ve cevabın 9 gelmesi gerekiyordu. Bu yanlış. Sonra ya şu soru bence garip bir soru ya. Burada bunu mu çevireceğim, bunu mu çevireceğim? Ben nereden bilebilirim ki? Bahsetmemiş ki bana burada içeridekini veya dışarıdakini çevir diye. Ben direkt dışarıdakini çevirerek işlem yaptım ve 36 buldum. Meğer içeridekini çeviriyormuşuz. Bilmiyorum. 3'te de hep oluyor zaten bu tarz sorular. Ne yapacağını bilmiyorum böyle. Çok saçma oluyor. Geç mesela bakın şu soru çok güzel bir soru ama. Bu soru geçen sene de vardı hatırlıyorum. Geçen sene de paket denemesinde vardı. Bu sene de var. Güzel bir soru. Sonra şu soru. Bu soru da bana kalırsa Türkçesi eksik. Bize sınıfta bulunan erkek öğrenci sayısını buluyor. Sınıfta bulunan dediği o an derse gelen kişi sayısı mı yoksa normalde sınıf listesindeki erkek sayısı mı? Belli değil. O yüzden yanlış yaptım. Bana kalırsa bu da Türkçe eksikliği olan bir soru. Bu yanlış saydığım için, günleri yanlış saydığım için yanlış. Dedim ya baksanıza hatalara. Bir sürü var. Ve çok saçmalar. Geometride bir tane boşum var sadece. Şu soru. Basitmiş de görmedim yani. Geometri <laughs> görmeyince olmuyor. Ben de görmedim. Fen 12,5 geldi. Feni gereksiz zor ya. Vallahi billahi 3'tenin feni çok gereksiz zor ya. Türkiye genel denemelerinde de öyle. Paket denemelerinde de öyle. Neden böyle yapıyorlar bilmiyorum. Yani böyle bir soru gelmez. Yaptım ama gelmez bana kalırsa. Dalganın bir gidin geçen seneki sorusuna bakın. Bir de gelin bu soruya bakın. Fen de hiçbir zaman soru sormuyor ki. Hele şu soru. Hadi bu neyse. Ulan böyle soru mu olur? Allahsız kitapsızlar. Neymiş efendim? Bakın ben dedim ki ilk şıkka baktım, ilk şık doğru. İkinci şıkka geldim berilyum. Ulan dedim berilyum metal. Metal böyle kovalent bağ yapmaz. Abi elektron ortaklaşması var. Metalle bu şey geliyor bu arada. Hidrojen atomu geliyor. Hidrojen şey mi yapar dedim. Kovalent bağ mı yapar? Elektron ortaklaşması mı kullanır? Bunu işaretledim. Berilyumun istisnası varmış. Vay efendim berilyumun istisnası. Ya saçmalama Allah aşkına işte saçmalama ya. Böyle bir soru mu olur oğlum? Git başka bir şey koy lan oraya. Ben hiç son şıkka kadar gelmedim ki zaten. B'de baktım B yanlış işaretledim. Hayatım boyunca duyduğum en saçma şey. Çok gereksiz. Veya böyle böyle işte ya. Uğraşmaya değmez bana kalırsa üçlerin feni. Toplamda 93, 25 geldi. Atıyoruz bunu kenara. Denememiz var burada. Sonra gittim burada feni beceremeyince dedim ben gideceğim bir tane fen denemesi çözeceğim. 3, 4, 5. 3, 4, 5 babam ya. 15,5 geldi. 2 yanlış 2 boş 16 doğru. Buralarda sorun yok. Güzel. Güzel tatlı. Şurada bir yanlışımız var. Öğrendik, hallettik.
Sonra efendi, ha burada soruyu kesmişim. <laughs> Aa burada şey, amfoter metalleri falan öğrendim. Hani işte hidroklorik asit veya herhangi bir baz, işte sodyum hidroksit hangi metallerle girer? Amfoter metallerle giriyor mesela bazlar. Neydi? Bir dakika, berilyum, al sana papuç, sanma neydi lan? Sanma çarık, he. Tam kodlama buydu. Oradan öğrendik. Sonra bir de şurada virüslerle ilgili bir özellik unutmuştum. Onu yanlış yapmıştık. Onu da Barış hocamız sağ olsun öğretti. Böyle. Bu 15.5 geldi. Sağ olsun. 3-4-5 bizi yanıltmıyor. Bana kalırsa 3-4-5'in feni kesinlikle 3D'den daha yakın ÖSYM. 3D birazcık gereksiz zorluyor yani. Türkiye genel denemelerinde de öyle. Öyle fen mi olur oğlum? Saçmalamayın yani. Saçmalamayın. Tarih, ya tarihte eksik 5 tane testim var. Yani eksik dediğim çözmem gereken ama henüz çözmedim. Çözeceğim ama videodan sonra. Orta Çağ'da dünya çözüldü. Sonra şöyle Türklerin tarih sahnesine çıkışı. Hunlar, kavimler, Köktürkler, Uygurlar ve diğer Türk devletlerinden başladık işte, başlayacaktık daha doğrusu. Bir soru çözdüm. Sonra bıraktım. Buradan çözülmesi gereken 1, 2, 3, 4, oha 5 test daha varmış. O zaman çözeriz bunları da. Okudum ama işte şu an 5 test eksik. Bunları çözeceğim. Bunları da attık. Geometri. Dünyanın en iyi geometri kaynağından analitik çözmeye başladım bu arada. Buluyorum bir dakika. Heh, şuradan başladık çözmeye analitiği. Şöyle birinci testimiz. 2, 3, 4. 4 tane çözdük şu ana kadar, bunları çözdük. Şimdi buraları çözeceğiz. Artık sözel kısımlar geliyor. Yani analitikte şu sözellik sorular var ya, onlar geliyor. Böyle böyle gidiyor. Güzel kaynak. TYT Matematik. Evet arkadaşlar, TYT Matematik Soru Bankası çözüyorum. Oha, TYT Matematik Soru Bankası mı çözüyorsun demeyin yorumlarda. Ben hiç fark etmiyor bana soruyu nerede çözdüğüm. Denemede mi çözmüşüm, soru bankasında mı çözmüşüm. Oğlum netlesen lan ekranı. 260'tı. Bana fark etmiyor yani. Süreyle çözdüğüm için bunu da. Ve sorudaki, kitaptaki sorular bana kalırsa birçok denemedeki sorulardan kat kat daha iyi olduğu için. Yani barış çözülür. Barış çözülür arkadaş. Fonksiyonlar. Güzel sorular harbi vardı bu arada. Güzel sorular. Bakın bu. Hatta neredeyse bütün sorular çok tatlıydı ya. Gerçekten güzel sorulardı yani. Şöyle ve şöyle. Soru yanlış. 160 olmalı cevap. Böyle. <clears throat> Bugün de böyle kapattık. Umarım sizin gününüzde çok ama çok güzel geçmiştir. Çünkü neden geçmesin ki, çalışırsanız çok güzel geçer. 50 günümüz kaldı veya 49 bilmiyorum. Sanırım 50'nin altında ama. Evet, 50'nin altında muhtemelen. Sizi seviyorum. Ders çalışın arkadaşlar çünkü geliyor <laughs> yani sınav. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.